Sevgili anneler, babalar, biraz çocuklarımızı ekrandan nasıl uzaklaştırabiliriz o konuda bahsedelim. Evde televizyonunuz devamlı mı açık? Evde televizyonunuz devamlı açıksa çocuk gidip geldikçe ekran zamanı giderek uzamaktadır. Böyle ortamlarda oynanan birebir oyunlar da azalmaktadır. Akşam eve geldiğinizde elinizde devamlı bir cep telefonu mu var? Bu durumda ona sen de büyüyünce böyle olacaksın mesajı veriyorsunuz. Halbuki elinizde bir kitap olursa kitap okuyorum mesajı verirseniz bu onun ilerideki akademik hayatı açısından değerli olabilecektir. Çocuklarınız ekran olmadan, dalmadan yemeklerini yiyemiyorsa bu konuda ekran zamanını hemen kesmenizi önermiyorum. Bunu yavaş yavaş beşer dakika beşer dakika yapabilirsiniz. Çocukla göz göze, iletişim halinde, ona bir interaktif olarak kitap okuyarak veya bir aktivite yaparak bir aile sofrasında yemek yemenin o kadar da zor olmadığını düşünüyorum. Sevgilerimle.